Merhaba, merhaba ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilimsel gerçekler videosundan süt dişlerimiz neden çıkar? Ama videoya başlamadan önce devamını istiyorsanız abone olmayı ve kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Hemen kanalımıza başlayalım.
Evet.
Bu fikir aklıma neden geldi diyorsanız, bu işte Zeynep'in çok güzel bir hikayesi var.
Evet.
Hikayesinde süt dişi çıkıyor. Göster. Evet. Evet. Şimdi Zeynep size o konuyu anlatacak.
Benim geçen hafta dişim çıktı. Sonra ben doktora gitmiyordum çünkü korkuyordum doktordan. Dişimi çekmesinden de korkuyordum. Anneme dokundurtmuyordum ama dişim kımıldıyordu. Sonra annem bir gece o dişi ben uyurken ipi soktu. Sonra çıkartayım dedi ama bana kıyamadığı için çıkartmadı. Sonrasında ipi çıkartacaktı ama uyuyorum diye çıkartamadı. Sonra benim uyanmamı bekledi. Sonra uyandım, ipi alacaktı ama iple beraber dişim çıktı. Böyle dişim çıktı.
Evet. Böyle bir hikayesi var o dişin. Süt dişleri anne karnındayken çıkmaya başlar. Ve 5 ila 9 sene arasında şey olur, kalır dişimizde. Sonra zayıflıyor, böyle gittikçe zayıflıyor, yollardan geçiyor, zayıflıyor ve düşüyor çok güçsüz olduğu için. Ne işe yarar? Konuşma ve yemek yeme açısından çok önemli. Bu işe yarıyor. Sonra süt dişlerimizi fırçalamasak bir şey olur tabii ki. Neler olur biliyor musunuz? Süt dişlerimiz çürürse diğer kalıcı dişleri yapar ve şey olmasına yol açar. Dolgu yapılmasına, büyüyünce dolgu yapılmasına yol açar. Ve o yüzden küçükken fırçalama alışkanlığı kazanmalıyız.
Ve görüşürüz. Fırçalama alışkanlığını iki kez yapmalıyız. Hem ve videomuzun sonuna gelelim. Bize beğenmeyi, abone olmayı unutmayın tabii ki.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kalın.